Yunus Akgün kiralıktan dönmüştü. Yusuf Demir de öyle. Çıkıldığa gidecek zaten. Halil ve Tayland'a bilemiyorum. Herhalde şu son bölümde onlar da bulacaklardır. Yusuf Demir de keza aynı şekilde bilemiyorum nasıl olacak. Şimdi Zaha, Kön, Dubois, Tete, Zaniolo, Ndombele, Vinicius, Aurier, Emin Bayram, Kazımcan, Matias Ross. Orada da bayağı bir liste uzun. Zaha Lyon'a kiralık gitti. Sergio Oliveira gitmeyi kabul etmiyor mu?
Etmiyor, onun da sözleşmesini feshedecekler. Burada sürpriz Ziyech var. Ziyech'ten de çıkabilir Galatasaray.
Öyle mi?
Evet. Çiçildağ'la ilgili gitti zaten Çiçildağ. Ben biliyorum. Yani zorun satın almayla kiralandı.
Daha resmi gelmedi ama herhalde gitti gidecek.
Evet. Bana gelen o.
Molsan zaten gitti.
Evet. Halil Dervişoğlu zorluyorlar. Taylan Antalya'da için Samsun talip. Samsun'un şeyi kapalı ama geçen sene oynadığı için onu öyle bir hakkı oluyormuş orada dediler.
Ha.
Sözleşme geri. Ben bilmiyorum yani ben öyle bir şey diye.
Ben de biliyorum Samsun öyle bir düşüncesi vardı da olmuyor galiba diye şey yaptık.
Hayır. Yani burada net konuşmak istemiyorum bir şeyde ama bana söyleneni anlatıyorum. Şimdi ben sordum. Roma fiyat yükselmiş. Hermoso için.
Hermoso için.
Hermoso için. Döros'u çok istiyormuş ama Galatasaray'da fiyat yükseltiyormuş.
O zaman şöyle, şimdi Atletico Madrid'den ayrılan diyelim, serbest kalan Hermoso biliyorsunuz sol stoper, sol bekte oynayabiliyor. Değerli bir oyuncu. Galatasaray ciddi bir şekilde belli bir noktaya getirmişti bu transferi. Ama Roma'nın devreye girdiği haberleri var. Galatasaray da bu kez el yükseltti değil mi? Böyle demek doğru olur.
Evet, yani el yükseltti, görecekler. Yani oyuncular için para önemli bu yaştan sonra.
Yani
29 yapacağı sözleşme önemli. Ama
Bir de menajer, ya mutlaka Roma istiyordu.
Hermoso
Bir de menajerlerin Avrupa'da böyle oyunları var. Ben yani bu olay için söylemiyorum. Yani kulüplerle <clears throat> kulüp menajerleriyle, sportif direktörleriyle menajerlerin çok iyi araları mesela.
şu Icardi'nin bacağı mı?
Bir oyuncu eğer böyle özellikle bizim Türkiye piyasamızda adı geçiyorsa mutlaka Avrupa'da bir kulüp son anda istiyor. 3 isteniyorsa bu sefer 6'ya dönüyor. Şu 6'yı da vermek zorunda kalıyorsunuz. Böyle oyunlar da oluyor. Ben Roma olayı için demiyorum. Genel ben bütün ligdeki takımları transferle ilgili.
O var zaten, hep var. Doğru.
Çok cin gibi bu menajerler. Acayip böyle hepsi casus gibi. Hele
ama Jakobs'la da ilgili bir
Buralarda
Avrupa'da oyuncu gelecekse.
sıkıntı var ama bak ben bir şey duydum. Jakobs'ta bilgi sahibi misin?
Evet.
Tanır mısın?
sakatlık
Evet.
Hayır hocam.
problemini mi?
Biraz şey yani. Öyle bir dedikodu var burada gelmiş. Bana attılar şimdi. Birazcık şeyci, akşamcı yani gibi.
Ben sadece biraz sakatlanma problemi olduğunu hani biliyorum ama
Yok öyle bir şey var. Bana şu anda geldi yani o Jakobs.
Sakatlanma riski var. O öyle yani söyleniyor Levent abi. Evet yani söyleniyor böyle bir şey ama ben oyuncunun
Hayır. Hayır, şunu söyleyen var ya şu anda diyor, Monaco'da oturuyordu kafede diyorlar ya.
ya kafede oturabilir, şey yapabilir. Yani Avrupa'da çoğu oyuncu geziyor ediyor.
Hayır başka
Ben saha içi performans, benim düşüncem oyuncunun saha içi performansına bakmak gerekir. Böyle düşünenlere de saygı duyarım ben.
ya bakmak lazım.
Esas saha içinde oyuncu verim veriyor mu vermiyor mu? Saha dışı beni ilgilendirmez. Yani bir teknik adam falan bilmem ne, yani oyuncunun bekçisi değilsin ki sen, güvenlik görevlisi değilsin ki.
Yani iyi araştırmak lazım Ender.
Oyuncuyu kendi inisiyatifine bırakacaksın.
geçen sezon 23 maçta görev yapıyor.
Evet.
Kaçırdığı maçlar var.
Ya çabuk çabuk bir oyuncu bir kere.
Bayağı bir. Bir gol 2 asist.
Ofans, ya savunma yetisi çok güçlüydü ama ofansif yetisi çok çabuk bir oyuncu.
Senegalli sol bek.
Direkt hücumu düşünen, çok çabuk hücuma giden, top tekniği, evet hücum beki, ofansif yönü güçlü bir oyuncu.
Hücum beki zaten.